Ya.
Öf size!
Ama
Vallahi bak bir daha okutmam he.
Öğretmeni hiç sevmiyor.
bir şey diyemeyeceğim. Çünkü benim ben, ben dil
Anne. Hayır seviyorum.
Şaka
yapamıyorum. Ben dil
Canım
arkadaşlar.
yapamıyorum.
Şaka.
öğretmenim benim.
Din kültür.
Öğretmenim Hatice hocam.
İlk sınav, ilk sınav.
İsim verme bari.
Herkese selam arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Eflin'in e-okul notlarını incelemeye gideceğiz. Hem de gizlice.
Arkadaşlar hepinize selam.
Şu anda haberi yok. Büyük ihtimalle çıldıracak.
Evet.
Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü ablasının IQ'su ondan daha yüksek.
Tövbe ya Rabbim arkadaşlar. İnşallah kavgasız dövüşsüz bir video olur.
Bu arada hiçbir okul videosu kavgasız bitmiyor.
İnşallah.
Biliyorsun anneciğim.
İnşallah kavgasız olur arkadaşlar. Şimdi az sonra Eflin'in odasına baskın. E-okul notlarına bakacağız. Tuana bu arada iyileşti.
İyileştim.
Hazır mıyız Tuana'cığım?
Evet.
Gidelim mi? Kamerayı çevireceğim. Hadi bakalım kavga yok bak ona göre. Kavga yaparsanız kızarım tamam mı? Hadi.
Tamam.
Gidelim gidelim. Dur dur. Kamerayı karşıya alayım ben tamam mı? Arkadaşlar kamerayı karşıya Arkadaşlar kamerayı karşıya aldık. Hazır mıyız? Baskın basanındır. Haydi bismillah.
Eflin?
Abla ne oldu?
Ne yapıyorsun alanda?
Anneciğim.
İyi arkadaşıma mesaj
Ne haber?
Şu kapı kapatma olayı da beni geriyor zaten.
yazacağım.
Eflin ne yapıyorsun aşkım? İyi misin?
Eflin?
Bu arada şurada bir sarı ışık yanıyor.
Cevap alamıyoruz.
Şunu kapatayım arkadaşlar. Kim geldi acaba bize? Kim geldi?
Arkadaşıma mesaj.
Ne yazıyorsun mesaj?
Doğum gününe mi gidiyorsun sen?
Hayır. Tamam annemden izin alırım dedim.
Doğum gününe mi gideceksin?
Neye?
Fatma Nur'un yarın okulda öğleden sonra doğum günü varmış.
Ha?
E tam ne alaka? Okul öyle.
Dedi sen öğleden sonra gelsen olmaz mı dedi.
Tamam.
Eflin?
Bir kapıya bakalım mı?
Koş bir bak kapıya.
Koş kapıya bak gel.
Kim o?
Anne?
Efendim anneciğim. Telefonda yok. Yok. Yüklememiş mi? Hadi bakayım kim nerede?
De yok. Yok.
Yok mu? Bak bakayım. Sessiz Tuana. Tabletine bak tabletine. Tabletine bak. Eflin kim gelmiş?
Ne oldu abla?
Ha.
Fatoş gelmişti.
Gitti mi?
Evet gitti. Abla ne oldu?
Eflin.
Eflin'cim bir şey yok.
Tamam.
Bu ne?
Hiçbir şey.
Eflin biz bir şey yapacağız annem.
Ne yapacaksın?
İzin verirsen.
Aa işte.
E okul notlarına bakacağız.
Hayır. İzin vermiyorum.
Eflin bir dakika.
Ya ver ne var bunda bakacağız. Bakacağız e-okul notları.
E anne bir dakika.
Efendim.
Heh.
Bir dakika.
Şimdi.
Eflin'i gör- bir gösterebilir miyiz arkadaşlar?
Hayır hayır hayır. hayır.
Evet bir dakika dur bir dur.
Bilgilerini bir kapatın. Arkadaşlar flaşı da kapattım.
Şöyle sınav notlarını hemen göstermiyorum. Sınav notlarını hemen göstermiyorum.
Tamam. Bilgi yok değil mi? Arkadaşlar Eflin'in ay
Bilgi yok.
Göstermeyin.
Evet Eflin Ela Zeybe.
Evet numaram 169.
Eflin Ela Zeybek'in ay bulanıklık gitmedi yapamadım Tuana.
Oha anne.
Ne oldu?
Eflin.
Ne?
Bu notlar ne?
Şimdi Eflin'in notlarına tek tek bakacağız.
Şimdi Eflin bugün notlarına bakıyoruz. E-okul notlarına bakıyoruz.
Evet. Eflin'in e-okul notları.
Çok Umurumda sanki.
Aa neden kız?
Hadi bakalım bakalım.
Birinci dönem hadi. Haydi bakalım.
Notlarım şey gibi.
Beden eğitimi ve oyun saati.
Yorumlayacağız Eflin.
100 100 100 100. Zaten benim kardeşim hiperaktif. Yerinde duramıyor. O yüzden 100 olmasına hiç şaşırmadım.
Bu arada normalde beden ö- be- öğretmen herkese yüz vermiyor.
Öyle mi? Torpil yok yani.
Evet 45 alan da var.
Tamam.
Şimdi din geçelim.
Bedeni geçtik din kültür.
Bak din kültürü notlarını ablasından almış. Bir şey diyemeyeceğim.
Yalnız din öğretmeni hiç sevmiyor.
Bir şey diyemeyeceğim. Çünkü benim ben, ben din
Anne. Hayır seviyorum.
Şaka
yapamıyorum. Ben din
Canım
arkadaşlar.
yapamıyorum.
Şaka.
öğretmenim benim.
Din kültür.
Öğretmenim Hatice hocam.
İlk sınav ilk sınav 71, ikinci sınav 81.
İsim verme bari. Mübarek.
Arkadaşlar ben de birazcık din özürlüsüyüm.
Evet.
Tövbe değer. Kaç düşmüş?
Ama din sınavı yapamıyorum.
88.
88.
Ee, hadi. Hadi yırtmışım 5.
Yalnız bir şey diyeceğim. Ben dördüncü sınıfta benim çoğu notum 190 falandı.
Ya.
Siz nasıl 60-70 alıyorsunuz?
Öyle kızım öyle.
Alıyorum artık yeni nesil çocuğu.
Alıyor çocuk artık. Yeni nesil bunlar. Yeni nesil.
Fen bilimleri.
Aynen öyle.
Fen bilimleri.
Birinci sınav 84'te mi bıraktı?
Bıraktı değil yazılı bu 84.
Hayır. 95 aldım.
İkinci yazılının notuna bak bir kere.
Hayır bir dakika dur.
İkinci yazılı 99.
Oha! Bir şey diyeceğim 84 bu arada 4'te kalıyor bir puanla.
Tamam birinci yazılı o.
Tamam neden bir puan vermedi öyle?
Vermemiş. Onların neyse o geçiyor.
E 99'a da bir puan vermedi.
99'a da vermemiş tabii.
Oha!
Onların hiç verilmiyor.
Ama şöyle bir şey var. Öğretmen fark etmiyor. Bir sürü biz sınıfta şimdi 25 kişiyiz.
Aynen.
Öğretmen hangimize bakıp bakıp not verdi.
Aynen aynen. Bu arada Tuana ayağını bir göster.
Ama yani bir
<laughs> Arkadaşlar Tuana'nın ayağına bakar mısınız? Tavşinler.
ders işine de 90-95 vermiş.
Tavşinler. Ne vermiş?
Ortalaması 92.
92 ortalaması iyi.
Neyse ortalaması iyi.
Geçtik.
Görsel sanatlar 100 100 100 100.
Görsel sanatlar 100 zaten. Geçtik. İnsan hakları
Ay matematiğe geliyoruz.
88 87.
88
Elhamdülillah.
Eflin neden bunlara yüz yapıştırmadın ki sen şimdi?
87 ortalaması 88 buçuk.
Ben
Şu ana kadar bütün dersleri 5'te mi?
Hayır.
4 yok üstte hiç.
Evet 4 yokmuş.
Hepsi 5. Evet devam ediyoruz.
Matematik 4.
Allah.
Wow!
65 mi?
Evet.
Ablacım sen nasıl 65 aldın ya?
75 almadım. 84 aldım.
Eflin 65 ikinci yazılı.
Birinci yazılısı 91. Bak birinci yazılı 91, ikinci yazılı 65. Neden biliyor musun?
Neden?
Bölme konusunu anlayamamış.
Ya anne Allah için bölümü kaç sene önce işlemişiz ya.
Gerçekten. Yalnız sen ortalama bak kaç düşüyor. Asıl o, o olay. Bak ortalamaya.
Bir şey diyeceğim ben bakmak istemiyorum. 4 ise teşekkür mü alacaksın?
Bir bak ortalamaya. Hayır ortalamasına bak çocuğun.
Yalnız ben bir şey demek istiyorum.
84.
Ne?
Evet.
Hayır 84.
84'ten 4 düşüyor. Ortalaması 84 matematik ortalaması. Yani öğretmen 1 puan verse 85'ten 5 düşecekti.
Ha evet. Bu arada ben şey sandım. Klasik ortalaması zannettim de ondan indim o yüzden.
Yok klasik genel ortalaması 84.
Matematik.
Anne
Matematik.
Evet matematik de öyle.
matematikte öyle ablam.
Ben birinci dönemin ortalaması
Bütün dersleri diyor.
Aynen ama Tuana 84'ten 4 düşmesi de biraz ilginç değil mi ya?
zannettim.
Öf size!
Ama
Vallahi bak bir daha okutmam he.
Eflin bak bağırınma seni döverim. Neyse Allah'tan sosyal niye kanka?
Sosum iyi benim. Sos dökmeyi iyi bilirim.
84-95 ben de sosyal özürlüsüyüm mesela. Benim matematiğim senden iyi ama sosyalim kötü.
Ama benim kızımın da matematiği nasıl olacak Eflin?
5 5 5 5 5.
Trafik güvenliği falan arkadaşlar ben 4. sınıfta şimdi hiç yalan yok. Açarım da okulum gösteririm. Bunlardan yüzü yapıştırıyordum. Çerezdi zaten bu dersler. Zor olduğunu falan da düşünmüyorum. Ama 9. sınıfa gelme. 9. sınıf zor. Sen 9. sınıfta ne bakacaksın aşka?
Bu arada arkadaşlar Tuana Zeybek kanalında da Tuana'nın e-okul notları var. Oraya girip izleyebilirsiniz.
Aa!
Türkçe 83-85.
Bunu aldım.
İyi hadi ya ne diyeyim.
87.
80.
Artık ben senin bu notlarını gördükten sonra 83'e bir şey diyemiyorum Eflin'cim yani.
Yabancı değil.
O İngilizce niye?
Yabancı dil.
Bak gel alnından öpeceğim. İngilizcem bana çekmiş.
İngilizce iyi değil mi?
İngilizce bana çekmiş. Birinci dönem not ortalaması da 9300. Şimdi arkadaşlar.
Bir dakika arkadaşlar bir dakika ortalamayı yapamadım.
Bir dakika şöyle yapalım. Hı.
Hı. Kaç?
90 3000 3833.
90.38. 90.38. Arkadaşlar Eflin'in e, 4. sınıf 1. dönem ortalaması 90.38.
Arkadaşlar yorum yapmak istemiyorum.
Tuana'nınkini söylemiyoruz.
Sadece Tuana Zeybek'e girin ve okul notları videosunu izleyin.
Anne.
Efendim, efendim gitme gel buraya kaçma.
Anne. Ben öğleden sonra Fatma Nur'un şeyine gideceğim mi?
Gel bir gel. Gel buraya.
Anne
Anne öğleden
Dur.
gerçekten artık
sonra Fatma
Arkadaşlar gidebilirsin onu konuşacağız az sonra videodayız şimdi Eflin.
fenalaşmaya başladım ben git.
Ben
Arkadaşlar bu arada efendim? Bak.
ama sabah gitmiyorum.
Şimdi arkadaşlar birinci dönem 90 Tuana'nın not ortalamasını kanalına girip izleyebilirsiniz Tuana Zeybek'ten. Bakalım Tuana Zeybek'in not ortalaması kaç? Yalnız e, Tuana'nın ikinci dönemde daha daha başarısını arttıracağını, Eflin'in de arttıracağını.
Ya ben daha ne kadar artık?
Ay bir şey söyleyeceğim. Rujun çok güzelmiş.
Evet.
Ay böyle her renkten sim var gibi.
Evet öyle.
Değil mi? Hani bak arkadaşlar siz görebileceğiniz mi?
Ki bu silinmiş hali şu an.
Bir dakika şu ışığı yakayım bakayım. Dur bakayım. Orada odaklayamıyorum ya bugün od ah, dur dur odaklandı biraz. Arkadaşlar bakın. Pırım pırım parlıyor. Ay çok beğendim karşıdan.
Evet.
Çok güzel olmuş. Gerçekten arkadaşlar güzel olmuş bence de.
Kiko farkı.
Eflin gel.
Arkadaşlar ben gidiyorum ya.
Tamam dur videoyu beraber kapatalım. Senin odana gidelim bari buradan.
Anne benim odama gelmeyin artık ya.
Eflin gel ablan odasında kapanış yapalım.
Anne gelmeyin artık ya.
Arkadaşlar senin odanı da bir görsünler. Işıkları çift yaktık. Bu arada Tuana ada çayıyla karanfil işte. Aha kapağını gösterelim.
Ben yarın yürüyeceğim.
Bunun adı neydi?
Melodi.
Melodi. Hadi kapanışımızı yapalım.
Bende de melodi var bakın.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın.
Hani bakayım. Tekrar bas. Tekrar bas aşkım bir daha bas. Melodi Eflin'de arkadaşlar. Arkadaşlar sizleri çok seviyoruz. Kanalımıza abone olup videolarımıza like atmayı unutmayın.
Videomuza like atmayı unutmayın.
Evet.
Okulun son günü sabah rutinim gelsin mi? Gelsin diyorsanız size okulun son
Evet. Anne okul sonu sabah bugün ne yani?
okulun son günü sabah rutinim çekeceğim size. Yani yarına aa yarın okulun son günü.
Bak işte oruç buruç. Ve üç arkadaşımda da var.
Aynen.
Evet.
Anne yalnız ben cuma günü okula gideceğim biliyorsun değil mi?
Ben de gideceğim.
Yarın ne günlerden?
Perşembe.
Ha arkadaşlar yarın perşembe.
Aa yarın bizim... Aa size hiç söylemeyi unuttum bak. Bizim yarın bir etkinliğimiz var.
Neyi?
Ve biz de katıldık kızlarla.
Ne?
Mustafa Hoca düzenledi bu etkinliği.
Ne?
Ee, Orhan Hoca öldürüldü.
Tövbe yarabbim.
Ee, 6 tane şüpheli hoca var. Kim öldürdü?
Ha.
Dedektiflik oyunu ve e, dedektiflik <laughs> oyunu ve İngilizce ve biz de grup yaptık.
Çok güzel.
Feyza, Berivan, ben Arya. Grubumuzun adını söyleyeyim mi?
Çok iyi. Söyle.
Hot Chickens. Ve ayrıca kazanan kişi kazanan gruba madalya veriliyor.
Eflin şunu giy ayağına. Üşüdü ayakların.
İngilizce şey çıkaracağız böyle form ve hani ipuçları falan olacak hocaların önünde yarın.
Oo, yarın bu mu var? O zaman eğleniyorsunuz haberiniz olsun.
Evet ve e, kazanırız diye düşünüyorum.
Bence çok eğlenceli olacak.
Çünkü ben biliyorsun böyle cinayet, paranoya çok severim.
Evet. Senin o kanalın adı neydi Tuana?
Scary Tuana.
Ya Scary Tuana'nın arkadaşlar bilmiyorum
Scary falan.
Ben de şuraları bir yerlere koyarım.
abone sayısı kaç oldu da merak ediyorum. Tuana'nın şeyinden bakacağım.
Anne artık ben...
Tamam. Sizleri çok seviyoruz.
Anne hadi. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Bay bay. İyi akşamlar arkadaşlar. Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.
Hoşçakalın. Öpüldünüz.